Nur suresi otuz yedinci ayette Allah Azze ve Celle öyle er kişilerden bahsediyor ki la tulhihim, onları oyalamaz. Ticaretun, herhangi bir ticaret, ve la bey'un, ne de herhangi bir satış, an zikrillahi, Allah'ın zikrinden. Geçen derste de konu oldu. Yani ticaret yapmayacak mı? Yapacak. Ama ticareti onu Allah'ın zikrinden alıkoyuyorsa bu artık dünyanın hedef, dünyanın murat haline dönüştüğü bir boyuta geçmiş demektir. Alıkoymuyorsa tamam, dünyadan nasibini alıyor. Kazandıklarıyla infak eder, hayatını uygun bir şekilde yaşar. Yoksa tamamen dünyadan izole olduğu, elini eteğini çektiği, hiç dünyalık bir şeye el sürmediği bir şeyden söz etmiyoruz. Sınır nerede? Onu Allah Azze ve Celle ayette ifade ediyor. La tulhihim ticaretun. Kendini öyle bir ticarete kaptırmış ki otuz senedir hiç Allah'ın kitabını okuduğu, incelediği yok. Diniyle alakalı hiçbir düzeni, programı vesaire yok. İbadetlerini düzgün bir şekilde yerine getirmiyor. Bu artık kendisini dünyaya vermiş demek. Ama ticaretini yapıyor, vaktinde namazını kılıyor. İlmini öğrenmeye vakit ayırmış, programlı bir şekilde bunları yapıyor. Bu güzel örnek bunlar. Olması gereken de böylesi. Ricalun la öyle erler ki la tulhihim ticaretun. Onları ticaret ve la bey'un, ne de bir alışveriş Allah'ın zikrinden oyalamaz diyor Cenab-ı Hak. La tulhihim, oyalamaz. Bu ifade o kadar belagatlı ki. Yani bizim her defasında anlatmak çalıştığımız şeyi şöyle deseydi Cenab-ı Hak, onlar ticarette yaparlar, şeyde yaparlar ama namaza da gelirler falan. Bu ondan daha belagatli. Ticaret yaparlar mı? Yaparlar, yapmazlar gibi şeylere takılmamış. Önceliği aynı cümlenin içerisine yerleştirmiş. Ticaret de yapabildiklerini zaten cümlenin içinden anlıyorsunuz. Alışveriş de yapabildiklerini, ancak bunların hiçbirisinin Allah Azze ve Celle'nin zikrinin önüne geçemediğini, böyle kimselerin oyalamadığını ifade ediyor. La tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi. Allah'ı anmaktan ve ikamis salati ve namazı ikame etmekten ve itaiz zekati ve zekatı yerine ulaştırmaktan ki onları alıkoymaz. Demek ki namaz ve zekat Allah'ın zikri de ayrı. Nedir o? وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنْزَلْنَاهُ. Başta Cenab-ı Hakk'ın indirdiği bu mübarek zikir, yani Kur'an-ı Kerim. Onlar يَخَافُونَ يَوْمًا, öyle bir günün korkusuyla yaşıyorlar ki تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Kalpler ve gözler alt üst olmuş o günde korkudan ve o günün dehşetinden. Nur suresi otuz yedinci ayet. Bu er kişileri dünya oyalamaya güç yetiremiyor. Onların dikkatini çekip oyalayamıyor.